Belirli bir zaman önce Ahmet Kaya'nın bu güzel eserini kısa sap bağlama üzerinde işlemiştik. Bu videomuzda ise uzun sap bağlama üzerinde işleyeceğiz. İki dörtlük bir eser. Notaları da bu arada mutlaka edinin. Videonun altında açıklama bölümünde notaları nasıl temin edeceğinize dair bilgiler var. Evet, iki dörtlük bir eser dediğimiz gibi saz bölümünden başlayacağız. Apar topar böyle girdim video uzamasın diye. Okuyorum birinci porteyi. Sol la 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 si do, do si la si sol la mi, sol la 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 si do, do si la si sol la. Bakın dört ölçü okudum. İlk ikisiyle son ikisi birebir aynı. Sadece sondaki dördüncü ölçüde la mi yerine dörtlük bir la verdik. Şimdi burada dolap tekrarları da var. Mesela bir ölçü daha var burada. Do si la si sol, re fa mi re do si la sol kalıbı var. Dördüncü ölçü birinci dolap, beşinci ölçü ikinci dolap. Şimdi çalayım, ne demek istediğimi anlatacağım. Üst boş sol, alt boş la alarak geliyorum. Üst alt mızraplarla. Sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol. Bakın burada iki üst bir alt mızraplarla. Do, si, la. 1.16, 2.32'lik geliyor çünkü. İki aşağı bir yukarı. Do, si, la, si, sol, la diyorum ve bakın elimin pozisyonunu değiştiriyorum. Çünkü alt tel 10. perdeden mi alacağım. Mi, sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol, la, mi, devam. Sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol, la. <clears throat> Şimdi röpriz yapıyorum ve röprizde dördüncü ölçü değil de beşinci ölçüyü katacağım. Sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol, la. Dikkat, mi, sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol. Orta tele geçiyorum. Re, fa, mi, re. Bakın fa natürel alarak geldim. Re, fa, mi, re diyorum ve sonra üst tele. Do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol şeklinde. Do, si, la, si, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Burası 5. ölçü, yani dönüşteki ikinci dolap.
Şimdi saz bölümünün devamı. Mi, fa, fa, mi, fa, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la. La, sol, la, si, do, re, mi, sol. Bu okuduğum la, la, sol, la, si, do, re, mi, sol. Dördüncü ölçü yine birinci dolap. Bir dolabımız daha var, o da kararlarla bitiyor. Şimdi orta tele geçiyorum arkadaşlar. Çünkü re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Bu bölgedeydim ya. Şunu da yapabiliriz aslında. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol. İstersek bunu alt telden de çalabiliriz. Mi, fa, fa, mi, fa, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Ya da orta telden de gelebiliriz. Mi, fa, fa, mi, fa, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Ben şimdi göstereceğim, aktaracağım burayı. Örnek amaçlı gösterdim. Ben genellikle orta telde çalacağınız gibi ayarladım. Oradaki perdeleri de görün diye. Ama siz alt tele de göçürebilirsiniz. Evet. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol dedikten sonra arkadaşlar mi, fa, fa, mi. Bakın burada 1, 2 geldim. Hemen birinci parmağımı fa'ya basıyorum. Mi, fa, fa, mi'yi yaptıktan sonra aşağı bir aktarma olduğu için parmak orada kombinasyonunu kaybetmesin. Amaç bu. Mi, fa, fa, mi diyorum, değiştiriyorum. Fa, la. 10. perde la'ya geliyorum 3. parmakla. Hemen ardından da şunu yapacağım. 16'lık bir sol vereceğim birinci parmağımla. Sonra 10 tane 32'lik var. La, si, la, si. Bakın iki tane la, si, la, si yaptım. Üçüncü parmağı la'dan hiç çekmedim. Serçe parmakla 11. perde si bemol aldım. La, si, la, si. Aşağı aşağı yukarı başlıyorum. Sol, la, si, la, si. Sol, la, 1, 3. Fa, sol, 1, 3. Mi, fa, 1, 2 olacak şekilde. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Mi, fa, fa, mi değiştir, fa, dikkat, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Bu bölüme iki aşağı bir yukarı mızrapla girin ve parmak numaralarına dikkat edin. Aşağı yukarı vurun, sorun ortadan kalkar. Hemen ardından da alt tele iniyoruz. Re, mi diyoruz ya. Dördüncü perdeye hemen birinci parmakla. Do, do, re, do, si, si, la. Karar vuruyorum burada bir tane dörtlük. Hemen ardından da la, sol, la, si, do, re, mi, sol. Bakın kaz ayağı gibi burada parmaklar açılıyor. Mi'den sol'e böyle bir transfer işlemi var arkadaşlar. La, sol, la, si, do, re, mi, sol. Aynen bunu yapacağız. Ve birinci dolap bitmiş olacak. Röpriz başa atacak. Şimdi röprizli dolaplı size çalıyorum. Hadi bakalım.
Mi, fa, fa, mi değiştir. Fa, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi. Alta indim. Do, do, re, do, si, si, la. Vur kararı ve orta üst teller. La, sol, la, si, do, re, mi, sol diyorum. Bu bölgeden ayrılmıyorum. Şimdi başa attı beni. Çaldım, çaldım, geldim. O son la, la, sol, la, si, do, re, mi, sol değil de la, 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 la kararını vurdum. Evet, saz bölümü bitti. Tekrar alacağız, hiç merak etmeyin. Şan bölümüne de bir gelelim. Şan bölümü çok zorlayıcı değil. Okuyalım önce. Es, sol, la, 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 sol, la, la, sol, fa, mi, fa, es, mi, fa, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, mi, es, la, sol, fa, mi, fa, mi, es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Es'i istersek alttan boş vuralım, istersek sessiz geçelim. Evet, Es dedikten sonra 14 ve 17. Perdelerdeyiz. Sol, la, 1 3 ile. Es, sol, la, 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 sol, la, la, sol, fa, mi. Bakın sol, fa, mi derken 1 ile geri çıkıyorum. Fa. Sonra da en sonunda 2 basabilirim. Es, mi, fa, fa, la. Bakın devam ettiğimde mi, fa, 1, 1 geliyorum. Çünkü aşağı bir orada bir pozisyon var, akıcılık var. O yüzden 1, 1 yapıyorum ki üçüncü parmağım rahat gelsin la'ya. Es, mi, fa, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, mi. Ne yaptık? Es. La, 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 sol, la, la, sol, fa, mi, fa. Es dikkat. Mi, fa kaydırdım. La, sol, la, la, sol, fa, mi, mi. 16'lık bir es veriyorum. Sonra 16'lık notalarla devam ediyorum. Es, la. Bakın es dedikten sonra mızrap yukarı doğru. İsterseniz es'i boş vurun, isterseniz sessiz geçin, isterseniz sadece es deyin. Fark etmez ama sonraki mızrap yukarı. Es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Es, la, sol, fa, mi, fa, mi. İki kez yapıyorum. Ya da ben oraya notalar edindiyseniz göreceksiniz, not düştüm. Dilerseniz ara sazların tüm mızraplarını aşağı doğru da vurabilirsiniz. Yani es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Karar sizde. Şan bölümünün ilk portesini yaptık. Şimdi ikinci portesi birinci portesiyle tıpatıp aynı. Sadece başta es sol la değil de sol sol la diye giriyorsunuz. Sol sol la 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 sol la la sol fa mi fa es mi fa fa la sol la la sol fa mi mi es la sol fa mi fa mi. Bir de burayı bir kez yapıyorsunuz tek, o kadar. Sonra bakın arkadaşlar şöyle bir bölüme giriyor. Bir ve birinci parmağı çok kullanıyorum. Re, mi, fa kalıplarında hep birinci parmakla bakın. Re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, do, si, si, la, si, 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 re, do, do, si, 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 la, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi. Bakın burada üst ve orta telleri yine kullandım. Si, si, la, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi diyorum ve başa gidiyorum. Re, yani alt tele indim. Re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, do, si, si, la, si, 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 re, do, do, si, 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 la. Bakın ikinci dolap. İlk çalmada la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, sonra la, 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 la kararlar tekrar yaptığınızda. Evet, olayımız bu arkadaşlar. Şimdi iki portemiz daha kaldı ama bunları ayrıyetten çalmayacağım. Benzer ve çok basit bölümler. Çok fazla uzasın istemiyorum. En baştan en sona kadar ben bütün tekrar ve dolaplara göre geleceğim. O iki porteyi de çalacağım sizlere. Haydi bakalım. Çok zor değil. Sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol, la, mi, sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol. Başa dikkat. Sol, la, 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 si, do, do, si, la, si, sol, la, mi. İkinci dolap sol, la, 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 si. Şimdi ikinci dolap do, si, la, si, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, mi, fa, fa, mi, fa, la, sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, do, re, do, si, si, la, la. La, sol, la, si, do, re, mi, sol, mi, fa, fa, mi. Dikkat ediyoruz. Sol, la, si, la, si, sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, do, re, do, si. Şimdi kararlar. Evet, şan bölümü. Es, sol, la, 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 sol, la, la, sol, fa, mi, fa. Es kaydır, mi, fa, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, mi. Dikkat, iki kez es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Aşağı sol, sol, la, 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 sol, la, la, sol, fa, mi, fa. Es, mi, fa, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, mi. Es, la, sol, fa, mi, fa, mi. Re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, do, si, si, la, si. Si, re, do, Do, si, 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 la, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, do, si, si, la, si, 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 re, do, do, si, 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 la. Kararlarla bitiriyorum ve yeni bölüm. Es, la, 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 si, do, si, do. Burası dört kez. Es, la, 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 si, do, si, do, si, la, es, la, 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 si, do. 3 oldu herhalde. Do, si, la, es, la, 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 si, do, si, do. Bakın şimdi. Re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Aynı gelmiyor. Es, do, si, si, do, si, la, la, si, do, re, mi, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, la, sol, la, la, sol, fa, mi, re, es, do, si, si, do, si, la, la. Aha da bu şekilde. Evet. Videoyu elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çok sıkıcı olmasın, baymasın diye. Evet, bu türkünüz de hayırlı uğurlu olsun veya şarkınız artık dediğimiz gibi ne derseniz. Görüşmek dileğiyle, başarılar.